Ey hakikat yolcusu! Dua ibadetlerin en büyüğü olup vasıtasız doğrudan doğruya gönlü Allah'a rapt etmektir. Evet, dua Hakk'a karşı insanın aczini itiraf ve bu aczi dolayısıyla Ya Rabbi ben yokum sen varsın diye halini arz etmektir. Ve kendisinin acz ve zavallılıktan gerek nefsinin ve gerek afakın ezmesinden Allah'ın yedi sübhanesi ile kurtulması için yalvarmaktır. Dua tavan Hakk'a boyun kesmektir. Yine dua tevekkülde, teslimde, tefvizi umurda, gazaya rızada, belaya sabırda, lisanen ve halen Hakk'a inkiyat etmek, Hak'tan yardım dilemektir. Burada dikkat edelim. Her ibadette kemale ermeyenler için az çok vücut şaibesinden eser bulunabilir. Fakat duada daima mahviyet olduğu için abdiyet iktizası da buna icabet ettiğinden dua indi ilahide kulun çabuk teşrifine sebep olur. Ey müminler! Şunu iyi bilmek lazımdır ki hakkı yad etmek, tesbih-ü tahmid, tehlil, tekbir, salavat ve istiğfar duanın esaslarındandır. Cenab-ı Hak kitabı keriminde evet elfazı füseyayı, manası urefayı hayrette bırakan, ilimlerle mevsu sanatlarla model veren, hasmın on dört asırdan beri muarazaya davet edip daima ilmen ve aklen tepeleyen, her zaman genç ve dinç bulunan, daima okunacak manasıyla isimlenen Kur'an-ı Mübin'de bana dua edin de size cevap vereyim. Hemen beni anınız, sizi anayım. Şanıma layık şekilde çok çok anınız diye buyurmuşlardır. Şimdi bu tenezzülatı sübhanı karşısında makamı insaniyete kadem basan kimsenin ona nasıl kulluk etmesi, şükürde bulunması kendisinin irfanına terk olunmuştur. Sonra bu iltifatı ilahiyede öyle bir talim Rabbani vardır ki insanın kendisinden küçük gördüğüne karşı ahlak-ı ilahiye ile taalluk edip rahim ve şefik olması hususunda da işaret edilmiştir. Beşeriyeti zulmetten nura çıkaran Şah-ı Resulü Cenab-ı Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin zat-ı ahadiyetinin lisanına tercüman olarak Cenab-ı Hakk'ın emrinden buyuruyorlar. Bir kul ihlası tam ile içinden beni anacak olursa ben de o kulu hususiyetle anarım. Bana bir karış yaklaşmak isterse ben ona bir arşın yaklaşırım. Bir arşın yaklaşmak isteyene bir kulaç yaklaşırım. Yürüyerek gelene süratle icabet ederim. Şu açık ikram-ı ilahiyeden anlaşılıyor ki kuldan ikdam olursa haktan ikbal muhakkaktır. Yine buyuruyor Allahü Teala yedi sınıf halkı gölgesi olmayan günde kendi zillinde gölgelendirir. İşte o yedi sınıftan birisi de Cenab-ı Hakk'a ihlas ile tenha yerde gözlerinden yaş akarak dua edenlerdir.
Yine buyurmuşlardır ki hiçbir kimse yoktur ki abdestini aldıktan sonra gözlerini semaya doğru kaldırarak eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike lehu ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu desin de kendisine cennet kapıları açılmasın. Ey hakikat yolcusu! Yukarıdaki söylediğimiz gibi duaları da ve ibadetleri de ihlas ve niyet esastır. Sonra bu duaların helal kazanılan, kazancın helal lokmasından alınan kuvvetle yapılması da şarttır. Mesela dedikoduyu itiyat eden, adete ondan zevk alan bir kimsenin duası elbette makbul olmaz. Zira kudret çirkin kokulu ağızdan bana yaklaşma buyurur. Yine bu emirlerin yalnız zahiri manaları ile değil, bunlara iç manalarını da katarak ibadet edilmesi rükündendir. Çünkü emirlerin yalnız zahirini bilip zahiriyle ibadet etmek, dinin yarısını bilip yarısını ihmal etmek demektir ki ruhsuz ceset gibi olur. Biraz önce geçen emri peygamberde buyurulduğu gibi abdest alıp gözlerini semaya ref ederek eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike lehu ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu diyen kimseye elbette cennetin kapıları fetholur. Herhangisinden dilerse girebilir. Resul-i Zişan Efendimizin nutukları haktır. Nasıl emretmişse öyle olması muhakkaktır. İmdi ben kendi nefsime söyleyemem. Acaba biz bu emri yaptığımız halde niye bu şekilleri göremiyoruz? Abdesti layıkıyla alamıyoruz da ondan. Belki abdestin suretinde çok itinat ediyoruz. Ellerimizi, ayağımızı, burnumuzu, yüzümüzü, hulasa abdeste yıkanması, meshedilmesi lazım gelen yerlerimizi layıkıyla yıkıyoruz. Fakat enfüste bu hususlara itina ile yapmıyoruz.